Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi sekiz Ekim Cuma, sizlerle Sakarya'nın gündemini değerlendireceğiz. Sakaryaspor'da kritik Altay maçı öncesi sakat ve cezalı oyuncularda son durum. Sakaryaspor'un Altay maçı öncesi sakat oyuncuların durumu netlik kazandı. Eğitim Gücü Sen'e bağlı öğretmenlerden açıklama. Öğretmenler geçim derdinde. Eğitim Gücü Sendikası'na bağlı öğretmenler A K M önünde basın açıklaması yaptı. Açıklamayı Eğitim Gücü Sen İl Temsilcisi Güldane Berberoğlu yaptı. Sakarya Tabipler Odası Başkanı Fırat Karadeniz ile röportaj. Sakarya Tabipler Odası Başkanı Fırat Karadeniz, Türkiye Tabipler Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın tutuklanması hakkında basın açıklaması yaptı. Sakarya'da bugün üşüyecek miyiz? Sabah saatlerinde iki gündür sise boğulan Sakarya'dan saatlik hava durumu tahmini. Eğitim Bir Sen Kaynarca Eğitim Çalışanları ile Eğitim Bir Sen Sakarya Şube Yönetim Kurulu üyeleri haftalık ilçe ziyaretleri kapsamında Kaynarca ilçesinde eğitim çalışanları ile bir araya geldiler. Akran zorbalığından içler acıtan görüntüler. Sakarya'da on sekiz yaşından küçük oldukları değerlendirilen genç kız arkadaş grubu yine yaşıtları olan farklı bir kızı dövüp saçından tutarak yerlerde sürükledi. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerin ardından güvenlik güçleri harekete geçti. Baraka alev aldı. Sakarya'nın Serdivan ilçesinde bulunan bir baraka gece saatlerinde alevlere teslim oldu. İtfaiye ekiplerince söndürülen yangın cep telefonu kamerasına yansıdı. altmış altı yaşındaki adam yatak odasında kendini astı. Adapazarı'nda psikolojik sorunları olduğu öne sürülen altmış altı yaşındaki Metin Doğan yatak odasından kendini asarak intihar etti. İki genci bıçaklayıp köpeği çaldılar. Adapazarı şehir merkezindeki Aziz Duran Parkı'nda meydana gelen olayda köpek gezdiren on altı yaşındaki iki genç aynı yaşlardaki beş kişilik grubun saldırısına uğradı. Sakarya'dan Haberdar Mısınız adlı programımızın bugünlük sonuna geldik. Bizleri YouTube kanalımız Sakarya Haberdar, haber sitemiz sakarya haberdar nokta com'dan takip etmeyi unutmayınız.